Evvela başkasının hakkını yiyorsa bundan tövbe edecek. Hak sahipleri helallaşacak. Çünkü zulüm kıtlık sebebidir. Bereketsiz sebebidir. İflas sebebidir. Zina ediyorsa bundan vazgeçecek. Yalan söylüyorsa bundan vazgeçecek. Yani başkalarına yaptığı kötülükleri şöyle bir muhasebesini yapacak. Bunlardan tövbe edecek. Ondan sonra arz ettiğim gibi daha evvel konuşmalarımda gece kalkacak, herkes uyuduğu zaman abdest alacak, iki rekat namaz kılacak, arkasından tövbe istiğfar edip yalvaracak. Rızıkları veren Allah'ım bana da hayırlı rızık kapılarını aç. Rızkım gökteyse yere indir, uzaktaysa yaklaştır ya Rabbi diye diline geldiği şekilde, içinden geldiği şekilde Allah'a dua edecek. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle rızık duası falan var ama Arapça bunları ezberlemek zordur. Duanın en güzeli içine geldiği gibi Allah'a yalvarmak, yakarmaktır. Bu şekilde işlerin açılması için çalışırsınız. Bir de daha belki konuşmalarımda arz etmiştim. Erken kalkması lazım rızkının bollaşmasını isteyen adam, işlerin düzelmesini isteyen adam yalan söylememek, zulmetmemek, sahtekarlık etmemek, sözünde durmak, dürüst olmanın yanında erken kalkması lazım. Rızklar erken dağıtılır. Erken kalkan rızkı bol olur. Erken kalkmaya alışması lazım. Çocuğum kayıp diyor, ne yapmalıyım? Bunu da Emine Şengezer kardeşimiz. Çocuk kayıpsa gene Allah'a başvuracağız. Bizim la mence'e ve la melce'e illallah. Allah'tan başka sığınacağımız, iltica edeceğimiz bir merci yok. Mümin Allah'a sığınacak. Ana baba duası geçerlidir. Reddolmaz. Namazların arkasından seherlerde duaya devam. Duaya devam. Duanın geçerlilik zamanları vardır. Ama en güzeli içinden koptuğu geldiği anda nerede olursan ol dua etmektir. Onun için bu kardeşimiz çocuğunun bulunması için gece gündüz yaşlı gözlerle tövbe istiğfar ederek bir kusurum varsa, ayıbım varsa ört ya Rabbi, vazgeç ya Rabbi, beni cezalandırma ya Rabbi, bana acı çektirme ya Rabbi diyerek çocuğumu buldur diye Allah'tan medet umacak, Allah'tan bekleyecek. Sakın ha cincilere, şinlere falan gitmeyecek. Allah o zaman gücenir. Kendine geldiği zaman Ya Rabbi, Ya Rabbi dediği zaman samimi olarak üçüncüyü dedirtmez diyor hadis-i şerif. Hemen özel melek gönderir. Kulum ne isterse derhal yerine getirin. Samimi olmak kaydıyla Allah'ı varıp bulan adam işte böyle kazanır. Ama Allah'ı bırakıp da falancadan filancadan medet umarsa Allah ona gücenir, yardım da etmez. Evet, Allah'a dua edeceksiniz.
Bir kardeşimiz mezarların yeri değiştirilir mi? Kaldırılıp yerine yol, park yapılır mı diyor. Evet. Mezar, ölü defnedilen yer. Neden mezar denilmiş? Ziyaret edildiği için. Müminler ölülerini ziyaret ederler. Biz de bir gün bu kara yere gireceğiz, toprak olacağız, üstümüze ot bitecek diye kendilerine gelirler. Yanlış işleri varsa hemen vazgeçerler. Mezar ziyareti insana bunu hatırlattığı için sünnettir. Sünnettir. Evet. Şimdi ölüyü defnettikten sonra insanları sağlığında nasıl saygı göstermek zorundaysak, ölülere de saygı göstermek zorundayız. Kabir açmak saygısızlıktır. Kabirin üstüne oturmak saygısızlıktır. Kabiri çiğnemek saygısızlıktır. Bu kafir kabri olsa da böyledir. İnsandır, saygı duyacağız. Kabiri açmayacağız. Ancak zaruret varsa kabir açılabilir. Aksi halde kabir açmak haramdır. Kabir açmak haramdır. Zaruret nedir? Mesela birisi hak iddia ediyor. Benim paramla o dişlerini yaptırdı, altın diş taktırdı, borcunu da ödemeden gitti. Hakkım var ona demiş ve borcunu da alamamışsa, burada delil getirmişse hakim kabri karar verir, açabilir. Kul hakkı nedeniyle açılabilir. Amme menfaati sebebiyle başka çıkar yol kalmamışsa, ammenin huzuru için, selameti için mesela oradan yol geçmesi mecburiyeti varsa, zorunluysa, zorunlu değilse olmaz, yanlış. Zorunluysa gene böyle yetkili kişiler karar vermek suretiyle mezarı buradan alırlar, bir başka yere defnederler. Kemiklerini bir torbaya doldururlar, oraya defnedirler. Gene oraya da gene onu bildirirler ki çiğnenmesin diye. Efendim yol geçince çiğnenmiyor mu? Evet, oradan kemiklerini aldığımız zaman bize tarif edilen bu, kemikleri çürüdü kaldı orada, zerreleri. İnsanların gelip geçmesi ne kadar hayırdır. Hayır işlenmeye vesile olursun. Sırtından hayır işlenir. Aslında kötü değil. Fakat bize göre, yani yaşayanlara göre içimiz rahat olmaz. Ben mesela ölümü çiğnetmek istemem. Dinimiz de buna saygı duyuyor. Böyle zaruri hallerde al diyor kabrini falanca yere götür, oraya defnet diyor. Bu şekilde demek ki zaruret varsa amme menfaatleri için, kul hakları için hakim kararıyla kabir açılabilir. Bunun dışında kabir açmak çok yanlıştır, büyük günahtır. Hatta nebbaş derler kefen soyucusuna, ceset çalınıyor şimdi. Bunlar lanet sebebidir. Çok büyük günahtırlar, saygısızlıktır. Cesetler çalıp satıyorlar. Bunlar çok yanlış şeylerdir. Dinimizde kesinlikle yeri yoktur. Ölenin ardından yapılan yardımın mahiyeti nedir?
Yapılmalı mıdır, yapılmamalı mıdır diyor bir kardeşimiz. Evet, geçmiş sohbetlerimde buna bir nebze değinmiştim. Kur'an-ı Kerim'de dualar var. Mesela müminler sahabi, tabi'in, tebe tabi'in ve ondan sonrakiler olmak üzere gruplara ayrılmış Kur'an-ı Kerim'e göre. Biz sahabi değiliz, peygamberi göremedik. Peygamberi gören sahabiyi de göremedik. Onları göreni göremedik. Biz dördüncü gruptanız. Dördüncü gruptan olabilmesi için şöyle dua etmemiz lazım. Rabbena ufir lena ve li ihvanin lezine sebekuna bil iman. Ya Rabbi evvelce müminlerin hepsine af eyle, affet, mağfiret eyle. Halen yaşayanları da mağfiret eyle. Geleceklerindekileri de mağfiret eyle. Bir Müslüman tüm ümmeti Muhammed günahkar değil. Günah olmayan adam yoktur ama hani çok günahkar, az günahkar olabilir. Kim olursa olsun imanlı adam ne kadar günahkar olursa olsun iman olduktan sonra tüm müminlere kalbimizde haset, fesat, kin, ilinti asla olamaz. Böyle bir kalbi Allah affetmez, merhamet etmez. Onun için dördüncü grup Müslüman olabilmek için tüm ümmeti Muhammed'i affet. Efendimiz de bize onu tarif ediyor. En muhteşem dua diyor. Allahümme erham ümmeti Muhammedin rahmeten amme. Tüm ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rabbi demektir. Ümmeti Muhammed'in hepsine dua etmek gerekir. Şimdi ölenin arkasından işte bakın ayet bu. Geçmişlerimize diyor. Rabbi ufilena ve li ihvanina sebekuna bil iman. Ayet bu. Keza Kur'an-ı Kerim'de Rabbi ufilli ve li valideyye ve lil müminine yevme yakumun hisab duası var. Anama, babama, geçmişlere, ümmeti Muhammed'in affeyle, merhamet eyle duası var. Eğer dua, yapılan hayır fayda vermeyecek olsa bu ayetler nasıl olacak? Evet. Dua müminlere, ölülere dua geçerlidir. Kur'an okunup sevap başlandığı zaman geçerlidir. Sadaka dağıtılıp sevabı verildiği zaman geçerlidir. Namaz kılıp, Allah için namaz kılıp sevabını bağışlamak geçerlidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.